Ekotürk'ten mutlu günler değerli izleyiciler. Vatandaşın ekonomisi başladı. Ben Öykü Cengiz, hoş geldiniz. Bugün sanayi üretimini konuşacağız. Türkiye'de sanayi üretimini konuşacağız. Türkiye'de büyüme rakamlarını karşıladık. Konuşacağız tabii ki. Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verilerini karşılamıştık dün. Piyasalara etkisini konuşacağız ve Türkiye'de enflasyonu konuşacağız. Bugün yayınımıza Garanti BBVA Emeklilik Genel Müdürü Burak Ali Göçer eşlik edecek. Sayın Göçer merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Öykü Hanım, teşekkürler, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Önce sanayi üretimiyle başlayalım. Türkiye sanayi üretimi beklentilerin altında bir rakamla %8,7 artış kaydetti. Öncelikle bunu neye bağlıyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani sanayi üretim tabii yani benim uzmanlık konum değil bu konu ama yani Covid sonrası tabii ki bir tekrar yatırımların artması tahmin ediyorum bu büyümeyi getirdi ama tabii uzmanları daha iyi bir şekilde açıklayacaklardır bunu, ben o konunun detayına girmeyeyim.
Peki, genel bir değerlendirme almış olduk. Şimdi geçtiğimiz haftalarda Türkiye'de büyüme rakamlarını karşıladık ve baz etkisinin de katkısıyla Türkiye yılın ikinci çeyreğinde %21,7'lik bir büyüme oranı yakaladı. Öncelikle nasıl değerlendiriyorsunuz bu büyüme oranını?
Evet, yani tabii çok etkileyici. Yani dünyanın kalanıyla da kıyasladığınız zaman gayet büyük bir rakam bu. Hem yatırımlar hem ertelenmiş birçok talebin üst üste gelmesiyle birlikte ciddi anlamda bir ekonomiye ilgi olmuş. Dolayısıyla da umarım kalıcı olacak bir büyümedir. Bunu tabii sevinçle karşıladık hepimiz böyle bir büyümeyi.
Tabii. Peki büyümenin kalıcı olarak devam etmesi için Türkiye'deki tüm paydaşların yapması gerekenler sizce neler?
Büyümenin tabii yani kalıcı olması için ve ekonomik şartlar eğer uygun olursa yani yatırımlar da gayet tabii devam edecektir. O işsizliğe de muhakkak son derece fayda getirecektir. Dolayısıyla yani zaten çok dinamik bir toplum olduğumuz için eğer dünyadaki şartlar, ekonomi, hastalık tabii ki Covid'in gidişatı çok kritik olacak. Bütün bunlar imkan verirse yani makul bir büyüme, tabii her dönem %20 büyüyelim demek olmaz ama makul bir büyüme hedeflenebilir. Orada tabii enflasyonu da azdırmayacak, işsizliği de pompalayacak ideal bir büyüme seviyesine ulaşmak gerekir.
Şimdi biraz enflasyondan bahsedelim. Şimdi ülkemizdeki enflasyondan da bahsedeceğiz ama önce Amerika tarafıyla başlayalım. Dün itibariyle ABD enflasyon verilerini karşıladık biliyorsunuz ve beklentilere paralel olarak %5,3'lük bir rakam elde edildi. Küresel anlamda da bir enflasyon yükselişi söz konusu. Şayet küresel enflasyon kalıcılık sağlamaya devam ederse bu durum piyasalara nasıl yansıyacak?
Yani şimdi tabii Amerika'daki tartışma daha tabii ekonomistlerin güzel anlatabileceği bir hikayedir ama Amerika'daki tartışma bir kere bu enflasyon kalıcı mı değil mi? Tekrar inecek mi? Tamamıyla bir Covid çıkışı kaynaklı bir enflasyon mu değil mi? Onu söyleniyor. Yani onların kendi söylemlerine göre bunun çok kalıcı olmadığını, henüz iş gücünün tamamıyla işe katılımının olmadığını ve tabii ki oradaki en büyük ücretler kaynaklı enflasyonun tam olarak bu rakamlara yansımadığını, hepsinin katılımı olduktan sonra enflasyonun düşeceğini gösteriyorlar. Onun için de faizlerini arttırmıyorlar. Ama yani gayet tabii Amerika'daki faizlerin artıyor olması bütün dünyayı etkileyecektir. Amerika bu işin kalbi. Eğer oradaki faizler artarsa yavaş yavaş dünyanın kalanındaki faizleri de sirayet edebilir. Doların güçlenmesine sirayet edebilir. Dolayısıyla da ithalat, ihracat bütün dengeleri gayet tabii etkileyecektir. Onun için herkes hem Amerika'daki faiz oranlarını hem de Amerika'daki enflasyon oranlarını bizi de etkileyeceği için takip ediyor.
Tabii. Şimdi Ağustos ayı enflasyon rakamları bilindiği üzere yıllık %19,25 olarak açıklandı ve yükselişini sürdürdü. Küresel anlamda bir enflasyon yükselişi olduğu da biliniyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Enflasyonu düşürmek için yapılması gereken hamleler neler?
<clears throat> Yani şimdi tabii ki büyümeyle de çok alakalı. Hani çok ciddi bir büyüme olduğu için bir takım çıktılardan da kaynaklı, bir takım yani üfeye bakarsanız daha yüksek. Dolayısıyla onun birazcık geçişkenliği var. Bizim ülkemiz özelinde döviz kurunun tabii bir miktar buraya geçişkenliği var. Ama yani yılın sonuna doğru enflasyonun daha makul seviyelere geleceği düşünülüyor. OVP'de de zaten hani biraz daha 16 seviyelerine geleceği söylendi. Biraz evvel yani en baştaki konuşmamıza atfen hani büyümeyi de belli bir seviyede tutarak enflasyonla dengeli bir şekilde götürüyor olmak lazım. Hani daha çok tahminler tabii bundan sonra biraz daha enflasyonun düşerek devam edeceği sene sonuna doğru 2021 sonunda 16'lar seviyesinde bildiğim kadarıyla kapanması hedefleniyor veya biraz daha altı ama 19.25'in altında olacağı kesin. Faizler de belki birazcık düşerek onu destekleyecek, reel faiz verecek şekilde. Dolayısıyla da hani enflasyon bu şekilde yavaş yavaş talep dengesiyle birlikte düşecek. Tabii ki girdi maliyetlerinin de birazcık düşüyor olması lazım. Yani şimdi bir önümüzde bir enerji sıkıntısı var gibi gözüküyor vesaire. Hani bu tip girdilerin tabii makul seviyelerde olması gerekir ki yavaş yavaş enflasyonu hem dünyada hem Türkiye'de biz dizginleyebilelim.
Peki biraz bireysel emeklilik sistemini konuşalım. Bireysel emeklilik sisteminde devlet katkısı sisteme nasıl katkı sağladı?
Devlet katkısı biliyorsunuz 2003 yılından beri var. Dolayısıyla da yani bu sistemin en bilinen kısmı devlet katkısı. Yani %25 gibi hakikaten dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir devlet katkısı var. Bu da sistemin bugün geldiği 7 milyon adet gönüllü emeklilik tarafında, gönüllü BES tarafında geldiği seviyeyi veya 6 milyon otomatik katılımcının gelme sebebinin ana sebeplerinden bir tanesi gayet tabii devlet katkısı. Şimdi yeni yazın devreye alınan 18 yaş altı katılımcıların da sisteme girmesi, 18 yaş altındaki katılımcılara da benzer bir şekilde bu %25 devlet katkısının veriliyor olması tabii sistemin cazibesini çok arttırıyor. Yani koyduğunuz her 100 lira için 25 lira da devlet, hükümetin, devlet sizin için koyuyor. Üstüne de fon getirileri vesaire koyduğunuzda olup olabilecek en avantajlı birikim sistemine sahip olmuş oluyorsunuz.
Peki, Türkiye ve dünyada bireysel emeklilik sistemi nasıl işliyor? Türkiye bu anlamda dünyada hangi konumda?
Yani şöyle, dünyadaki bütün sistemler 3 basamaklı. Bizde de benzer bir yapı var ama birazcık birbirinden değişken tabii. Bir tanesi bildiğiniz sosyal güvenlik sistemi var. Zaten hepimizin kullandığı SGK dediğimiz. Ona en geniş tabanlı sistem diyelim. Bir gönüllü sistem var. Bu konuştuğumuz BES sistemi. Bir de ikinci basamak dediğimiz, bizim şu anda OKS dediğimiz, çeşitli ülkelerde biraz daha farklı çalışan, bazı ülkelerde işveren destekli çalışan bir sistem daha var. Neden bu emeklilik sistemleri çok önemli? Neden bütün ülkeler veya Türkiye çok önemsiyor, büyümesini istiyor? O tabii ki insanların yaşlılığında, emekliliğinde geçimlerini sağlayabilmeleri için, hayat standartlarını bozmadan geçimlerini sağlayabilmeleri için o tasarrufu şimdiden yapmalarını istiyor. Tabii o tasarrufun önemi de şu: bireysel emeklilik dünyasındaki tasarruflar bugün Türkiye'de 175 milyar lira gönüllü BES'te, 15 milyar TL otomatik katılımda toplam 190 milyarlık kocaman bir büyüklük var. Tabii bu büyüklük aynı zamanda uzun vadeli olduğu için, yani mevduat, Türkiye'deki mevduat ortalamasının işte 40-45 gün olduğunu düşünürseniz buradaki fonlar belki 10 yıllar, 15 yıllar içeride duracak bir sistem. Bu hem sermaye piyasalarını destekliyor. Sermaye piyasalarını desteklediği noktada tabii şirketler daha makul seviyelerde borç alıyor. Yani bireysel emeklilik dediğimizin isminde bireysel geçiyor ama oradaki tasarruf aslında herkesin hayatına yavaş yavaş dokunuyor. İşte bu noktadan sonra da tabii bireysel emeklilik sistemini dünyada daha erken başlamış ülkeler var, Hollanda gibi. Oralardaki sistemlerde büyümesinin avantajı ne? Şimdi özellikle her geçen yıl işte birçok gelişmeyle, birçok teknolojik gelişmeyle insanların hayatları uzuyor. Hayatları uzadıkça emeklilik süreleri de uzuyor. Dolayısıyla da hem kişinin kendi geçimini sağlayabilmesi için çalışma hayatı bittikten sonra bir birikime ihtiyacı oluyor. Bunu çoğu yerde şöyle hesaplanır. Yani çalışırken aldığınız maaşın 4'te 3'ü kadar bir parayı kazanıyor olmanız lazım gibi düşünülebilir.
Hı hı.
Gayet tabii bir emekli maaşını devletten de alıyor ama şimdi devlet için de tabii oldukça bir handikap oluyor. Çünkü nüfus yaşlanıyor, daha fazla insan emeklilik dünyasına girmeye başlıyor. Evet, Türkiye bugün genç ama yaşlanıyor tabii. Hem daha fazla insana emekli maaşı ödemek zorunluluğunda kalıyor. Hem daha uzun süre, yaşlar uzadıkça, hayatlar uzadıkça daha uzun süre ödemek zorunda kalıyor. Onun için de bugünden birikim yapmanın önemi orada gündeme geliyor. O sebepten ötürüdür ki işte bizim uzun süredir beklediğimiz bu 18 yaş altı BES'te hayata geçirildi bu yaz itibariyle. Çünkü insanlar ne kadar erken yaşta biriktirmeye başlarsa, ne kadar tasarruf alışkanlığını erken kazanırsa o zaman bu Türkiye'nin de önemli bir açığı olan başta sorduğumuz ekonomi, büyüme, enflasyon vesaire bütün bu soruların da temeli olan tasarruf açığını giderme imkanı bulacak Türkiye. Dolayısıyla da bireysel emekliliğin gelişmişliği ülkenin büyümesiyle çok paralel bir durum arz ediyor.
Peki bireysel emeklilikte kişilerin çıkışlarının fazla olduğu gözlemlenmekteydi. Bunun temel sebepleri neler?
Çıkışların çok fazla olduğunu söyleyemem. Yani şu anda 7 milyon katılımcı var. Geçen sene de böyleydi.
Hı hı.
Dolayısıyla iyi kötü bir tabana oturmuş durumda. Ama çıkanlar oluyor mu? Oluyor. Bu da aslına bakarsanız çok şaşırılmayacak bir şey. Çünkü içeride kendi parası var. Biriktirdiği bir parası var. Bizim de teşvik ettiğimiz bir şey. Yani ihtiyacı olduğunda Parasının burada olduğunu bilmek önemli. Mesela Covid döneminde insanların tasarruf yapma isteği çok arttı. Neden? Gördüler ki yani hakikaten kötü günde insanın köşede tasarrufu olması çok çok kritik bir aşama. Onun için hani Covid sonrası hem BES sözleşmelerinde bir artış oldu, hem BES'e ödenen paralarda bir artış oldu. Dünyada da tasarruf eğilimleri zaten Covid sonrasında arttığını görüyoruz. Ama çıkışta ne olabilir? İhtiyaca binaen çıkabilir. Gerçi ülkemizde hani kredi gibi, bireysel kredi gibi daha iyi bir opsiyonu var. Ama yine de ev almak için çıkıyor olabilir. Kendi ihtiyaçlarını karşılamak için çıkıyor olabilir. Ama bu çıkanların çoğunun zaten bu sistemin faydasını gördükten sonra yani çıkarken bir sözleşme daha açtığını muhakkak görüyoruz. Yani çıkıp da bu sistemden giden, bir daha ilişkisini kesen kimseyi görmedik. Ama burada bizim isteğimiz nedir biliyorsunuz? Bireysel emeklilikte aslında %25 devlet katkısına hak kazanabilmeniz için sistemde 10 sene kalmış olmanız lazım ve 56 yaşını geçmiş olmanız lazım. Dolayısıyla o yaşlara kadar sistemin içinde kalıp biriktirmeye, düzenli olarak biriktirmeye devam etmenizin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Genelde de içeride çoğu kesiminde bu şekilde davrandığını görüyoruz.
Peki
Buyurun buyurun.
Türkiye'de bireysel emeklilik sisteminde temel aksaklıklar var mı? Varsa nelerdir? Biraz bahseder misiniz?
Valla yani bireysel emeklilik bana sorarsanız Türkiye'de yani 2003 yılından beri neredeyse 20 sene, yani 19 senedir saat gibi işleyen bir sistem. Bugüne kadar da yani devlet katkısı olsun, verdiği emekliler olsun, içerideki biriken 190 milyar TL'siyle bir eksikliğini söyleyemem. Ama her geçen gün geliştiriyoruz. Dediğim gibi bizim açımızdan önemli, sistem açısından önemli bir gelişim. Bu 18 yaş altı oldu. 18 yaş altındaki birçok gencimiz ki giren gençlerimizin yaş ortalaması 8. Yani 8 yaşında çocuklarımız bu sisteme dahil oldu. Ne kadar erken girerseniz o kadar çok para birikiyor sistemde. Hem de yatırımlarını tasarruf etmeyi öğreniyor, para yönetmeyi öğreniyor vesaire. Onun için çok faydalı. Yani bu 8 yaşındaki gençlerimiz girdi. Yani nasıl girdi bunlar? Tabii ebeveynleri aracılığıyla girdi. O ebeveynleri kim? İlla anne babası da olmak zorunda değil. Yani zaten çocuklarımız için hepimiz para biriktiriyoruz. O para biriktirmelere dayılar, amcalar, anneanneler, dedeler zaten katkı veriyor. Dolayısıyla onlar aracılığıyla da giriyor. Yani bence sizin söylediğiniz anlamda olmasa da bile geliştirilebilir anlamında BES'in hakikaten önemli bir adımıydı bu 18 yaş altı. Onun girmesiyle mesela 2 ayda 40 bin tane yeni gencimiz sisteme dahil oldu. Dolayısıyla o tarafımızı kapatmış olduk. Başka neler yapıyoruz? Yatırım tarafında çok önemli geliştirmeler oldu. Yine SDDK öncülüğünde oldu bunlar. Mesela BEFAS sistemini bireysel emekliliğe açtık. Yani normal bankacılıktaki TEFAS, yani fonların trade ettiği platformun benzerini BEFAS olarak biz emeklilik sistemlerine de açtık. Yani bir emeklilik şirketinin müşterisiyseniz başka bir emeklilik şirketinin fonunu BEFAS üzerinden alabiliyorsunuz. Dolayısıyla da bu önemli bir adım oldu. Değişiklik hakkı, fon değişiklik hakkı yılda 6 kere fonlarınızın dağılımını değiştirebiliyordunuz. Onu 12'ye çıkardık daha aktif yönetilsin diye. Daha da aktif yönetilebilmesi için hakikaten tavsiyeler, daha proaktif yapılar kurmaya çalışıyoruz. Mesela işte bu otomatik algoritmalar veya robo advisory dediğimiz konuya ciddi anlamda şirketlerimiz yatırım yapıyor. Yine dijitalizasyona çok yatırım yapan bir sektör. Garanti BBVA Emeklilik de bu işin öncülerindendir. Yani mobil platformlar olsun, dijital platformlar olsun. Dolayısıyla o tarafta hakikaten çok yatırım yapıldı. Şimdi daha da kağıtsız bir ortama geçebilmek için dijitalizasyon üzerinde yoğun bir çalışıyor. Hem SDDK öncülüğünde sektör çalışıyor, hem şirketler kendileri çalışıyor. Biraz evvel söylediğiniz içeriden çok para çekiliyor dediniz. Orada BES teminatlı kredi üzerinde çalışılıyor. Parçalı para çekme üzerine çalışılıyor. Yani aslına bakarsanız bunlar da çok yani her sene olan şeyler. Onun için sistemin sürekli üzerine bir şeyler eklenerek daha cazip hale getiriliyor ki insanlar burada parasını biriktirsin.
Şimdi sistemin cazip tarafını konuştuk. Peki avantajlarından bahsedelim biraz da isterseniz. Bireysel emeklilik sistemi katılımcılara ne gibi avantajlar sağlıyor?
Yani tabii en başta konuştuk. Bir kere hakikaten çok avantajlı getiri anlamında, yani parasını evde, yani hepimiz, yani Türkiye'nin geleneğinde var o, işte yastık altı dediğimiz paralar var. Kenara köşeye para koyma var. Yani herkes, biriktirebilen herkes, imkanı olan herkes para biriktirmeye çalışıyor. Bir şey almak için olabilir, çocuklarının geleceği için olabilir, kötü günleri için olabilir vesaire. Bu anlamda eğer ki bir yerde para biriktirilecekse bunun en avantajlı sistemi bireysel emeklilik. En başta konuştuğumuz %25 devlet katkısı bir kere bunun birinci adımı. İkincisi hakikaten getiri anlamında katılımcılarına ciddi bir katkı veren bir platform bu. Neden? Çünkü siz getirip ister 100 lira, ister 1000 lira ne kadar biriktirmek istiyorsanız her ay getirdiğiniz parayı biz alıp direkt Takasbank'taki sizin adınıza açılan hesaba koyuyoruz. Ve o hesaptan sizin gösterdiğiniz, sizin tercih ettiğiniz, bizlerin yönlendirmesiyle tercih ettiğiniz fon dağılımına geçmiş oluyor.
Ve yani her piyasa ortamı için bireysel emeklilik sisteminin içinde fonlar var. Hisse fonlar var, altın fonlar var, Eurobond fonlar var, hazine bonosuna dayalı fonlar var, değişken fonlar var, karma var, gümüş var, her şey var. Dolayısıyla sizin öngörünüz neyse onunla paralarınızı oraya da koyarak bir de bu %25 devlet katkısı üzerine ek getiri sağlamak imkanına kavuşuyorsunuz. O da bir başka avantaj. Artı tabii bir emeklilik sistemleri olarak dediğim gibi sizlere iyi servis verip danışmanlık yapmaya çalışıyoruz. Bugün siz her ay 100 liranızı götürüp bir portföy yönetim şirketine verseniz, bu parayı yönet deseniz yönetmez. Halbuki bireysel emeklilik sistemi sayesinde koyduğunuz 100 lira bile portföy yönetim şirketlerindeki uzmanlar tarafından yönetiliyor. Çünkü bizler paraları portföy yönetim şirketlerine veriyoruz. Onlar yönetiyorlar. Dolayısıyla çok küçük birikimleri bile hem sermaye piyasalarında hem de uzman kişiler tarafından çok düşük ücretlerle yönettirme imkanı buluyorsunuz.
Hı hı. Peki bireysel emeklilikle ilgili doğru bilinen yanlışlar var mı? Katılımcılar bireysel emeklilik sistemine ne kadar hakimler?
Vallahi yani bizim ölçümlerimizde dediğim gibi artık 19 senesi doldu sistemin. Dolayısıyla hani ciddi anlamda bilinirliği yüksek görüyoruz.
Hı hı.
Yani buna şöyle bir örnek vereyim size. Hani bugüne kadar BES almış kişiler ilk imkanı çıksa bile dediğim gibi ilk imkanında zaten BES'i alıyor. Ama biz 18 yaş altındaki çocuklarımıza sattığımız sözleşmelere baktığımızda ödeyen kişinin, yani anne baba, dayı, anneanne her kimse o kişinin BES'i olmadığını, olmayabildiğini görüyoruz. Yani 10 tane sözleşme sattıysak bunların 5 tanesi anne babanın kendi sözleşmesi biliyor, kendisi de sahip, çocuğuna da almış. Bu case'leri de görüyoruz. Ama kendi BES'i olmasa da çocuğuna aldığını görüyoruz. Buradan şunu anlıyoruz. BES'i olmasa bile aslında BES sistemini çok iyi biliyor. Ve bunun faydalarını biliyor ve öncelik olarak kendi çocuğuna bunu açabiliyorlar.
O zaman hemen şunu arada sormak istiyorum.
Yanlış bilinen burada var.
18 yaşın altındaki çocuğa BES yaptırabilir mi anne babalar?
Buyurun. Evet, yaptırabilir. Bu yaz itibariyle, yani Temmuz'dan itibaren 18 yaşındaki herkese ebeveynleri gidip BES'e dahil ettirebilir. Oraya da yani o çocuğun da tabii ki kullanım hakkı veli de 18 yaşına kadar kalmakla birlikte koyduğu her para için o da devlet katkısını hak ediyor.
Hı hı.
Biraz evvel onu söylemeye çalıştım.
O zaman evet, devlet katkısı ödeniyor 18 yaşından küçükler adına açılan bireysel emeklilik hesaplarına.
8 yaşından itibaren. Buyurun. Tabii.
Tabii onlar da katılıyor. Onun için yani bu çok büyük bir imkan. Çocukların girmesi anlamında. Onların ister eğitimi için, ister gelecekteki günleri için 18 yaşından sonra onlara vermek kaydıyla bu yönetimi şimdiden para biriktirmeye başlayan çok sayıda veli var. Bu konuda çok da ilgi gördüğümüz bir şey. Sizin sorduğunuz sorunun cevabını da söyleyeyim. Hani BES'le belki de en fazla yanlış telaffuz edilen şey BES'in getirileri. Yani BES'in getirisi kaç oldu denir. BES'in getirisi olan bir şey değil. BES bir sistem. İçinde de çeşit çeşit fonlar var. Dağılımınızı da sık sık değiştirebiliyorsunuz. Yani eğer altın evde biriktiriyorsanız evde altın biriktireceğinize gelip buradan altın fonu alabilirsiniz. Döviz biriktirmek istiyorsanız Eurobond fonu alabilirsiniz. Hazine bonosuna yatırım yapmak istiyorsanız hazine bonosu alırsınız. Evde biriktiriyorum ne fark eder diyenler olabilir. Evde biriktirmenizle buradaki biriktirmeniz arasında iki şey fark eder. Birincisi burada koyduğunuz her paraya %25 bir de üstüne ek gelir kazanıyorsunuz devletten. İkincisi buraya koyduğunuz her para profesyoneller tarafından yönetiliyor. Yani burada bir aktif yönetim yapabilirseniz buradaki fonların genişliği size tabii çok büyük bir avantaj olarak gelecektir.
Peki 18 yaşından küçükler için sistemde asgari kalma süresi ve emekli olma yaşında bir değişiklik bulunmakta mı?
Yok, orada da sistem aynı çalışıyor. 10 sene ve 56 yaşını geçen herkes %25 devlet katkısına sahip oluyor. Yani 8 yaşında girdim o şimdi biraz evvel sorduğunuz gibi hala sistem gelişmeye devam ediyor. Yani 8 yaşında giren bir gencimizin 56 yaşına kadar kalması için sisteme bir sürü daha cazibe eklenecek. Şimdi mesela bütünleşik hesabın, bütünleşik sigorta diyeyim, onun üzerine çalışıyor SDDK. Orada ne yapıyor? Sizin besiniz olduğu için belki avantajlı sağlık sigortası, belki avantajlı eğitim sigortası gibi, hatta belki yaşlı bakım sigortası kadar, yani o tarihlere kadar kalırsanız birçok avantajı sistemin içine gömüyoruz ki insanlar içeride kalsın. Yani ihtiyacınız olabilir, bir miktarını çekebilmeniz için kısmi çekim üzerine çalışılıyor. Yani isteriz ki 8 yaşında bile giren bir gencimiz 56 yaşına kadar kalsın. İçeride bir sürü parası biriksin, emekliliğinde orada keyifle yaşasın. Ama arada da ihtiyacı olursa gayet tabii ara bir biriktirme için bile çok çok cazip. Neden? 8 yaşında girdiniz, 20 yaşında çıktınız, içeride 10 sene geçti ama 56 yaşına gelmediniz henüz. Yine de devletten %15 bu sefer devlet katkısı kazanıyorsunuz. Bütün bu fon getirilerinin üzerine %15 devlet katkısı kazanmak da gayet cazip bir şey gençlerimiz için.
Peki bireysel emeklilik uygulamalarının tasarruflar üzerinde ne gibi etkileri var?
Yani bireysel emeklilik Türkiye'de yani mevduat birdir.
İki de zaten bireysel emekliliktir. Yani Türkiye'nin en fazla tercih edilen 2 numaralı tasarruf aracıdır. Bireysel emekliliğin avantajı şu, bir birikim sistemi olduğu zaman aynı şekilde gayet de toplu bir şekilde paranızı da koyup burada yönetebilirsiniz ama avantajı minik minik biriktirebilmek, düzenli bir şekilde biriktirmek. Kredi kartınızdan belki de sizin haberiniz olmadan her ay buraya attığınız 100 lira, 200 lira daha sonra tabii paralar büyüdükçe gittikçe cazip bir hale geliyor. Çünkü kendi içinden de getirisiyle, devlet katkısıyla hızla büyümeye başlıyor. O yüzden de tasarruflarına tabii çok çok büyük faydası oluyor. Kişiler fark ettirmeden hakikaten hızlı hızlı paralarını büyütme imkanı buluyor. Hem de sermaye piyasalarından faydalanıyor. Getirilerde de mevduattan daha cazip getiriler yakalayabiliyor. O sayede de ciddi anlamda büyüyor. Onun için yani genel olarak Türkiye'nin tasarruf altyapıları için birçok ülkede de bu şekilde. Dediğim gibi bir de uzun vadeli bir yatırım olduğu için bütün bu en başta konuştuğumuz sanayi olsun, diğer kalkınmalar olsun fonlayabilecek bir dev bir fon oluşuyor orada.
Peki Garanti BBVA Emeklilik Genel Müdürü Burak Ali Göçer, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katılımınız ve değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Vatandaşın ekonomisini noktalıyoruz değerli izleyiciler. Tekrar karşınızda olacağız. Şimdi hoşça kalın.